Eylül ayındaki iki tutulma terazi burçlarına yaptıkları yatırımda büyük kazançlar sağlayacak. İlla yatırım dediğimizde aklınıza gayrimenkul, taşınmaz almak gibi düşünmeyin. Yaptığınız o küçük yatırımlar ileride size büyük kazanç olarak geri dönecek. O yüzden lütfen teraziler bunu es geçmesin. Mutlaka Eylül ayında bir yatırım girişiminde bulunsunlar. Jüpiter'in çok güzel bir desteği de var zaten. Bu tutulmaya da eşlik ediyor. Birinci evlerine görünüm yapıyor Jüpiter. Şanslı oldukları bir dönemdeler. Ama illaki yani böyle biraz krizli, kaotik, özellikle arkadaş çevreleriyle alakalı işte abi, abla, aile büyükleriyle ilgili biraz krizli süreçler yaşayabilirler. Biraz sakin olsunlar. İç huzurlarını korumaya özen göstersinler. Çünkü biraz kriz var. Çocuk sahibi olmak isteyenler için gene güzel, şanslı bir dönem. Çocuk sahibi olabilirler. Çocuk sahibi olanlar belki biraz çocukların sorumlulukları, onlarla ilgili bunalmış hissedebilirler. Ama Eylül ayı geçtikten sonra o tutulmanın etkileri birazcık daha yumuşayacaktır. Onlar için daha sakin, daha dingin bir süreç olacak. Eğer geleceklerini garanti altına almak istiyorlarsa Eylül ayını kesinlikle es geçmesinler. Mutlaka bir yatırımda bulunsunlar.